Ben yaşadıkça kimse acı çekmeyecek.
She's an ambulance, she's an ambulance. Just like Sonic, yeah, she's going fast. She's an ambulance.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yürüyen Base. Az önce salonda öylesine otururken bir anda League of Legends'tan bir haber geldi ve yeni yama notlarının çıktığını duydum. Hemen ardından zaten bir video yapıyordum <laughs> gecenin bu saatinde. Hazır yap- yapıyorken de yama notlarını beraber okuyalım istedim ve geldim. Biliyorsunuz dokuz nokta dörtte en çok beklenen şeylerden birisi e, Zed'in güçlendirmesiydi ama hemen kısa geçerek bir bakalım genel şekilde. Bu arada bilgisayarda hiçbir şey kapatmadım, direkt geldim buraya. Kartuşumuzun e, genel olarak Q taban hasarı düşürülmüş, late game'e saklanmış, tek hedefe verilen hasar da düşmüş. Aa, Kartuşuk ufak bir dengeleme gelmiş. Çok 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 büyük bir miktar gibi görünmüyor. Lucian'ın e, mana bedeli olarak W'su artmış ve W'nin taban hasarı seksen beşten yetmiş beşe, oyunun sonundaki hasarı da kırk yaklaşık, e, kırk değil. Evet pardon, otuz hasar düşmüş. Yani oyunun başında temel beş, oyunun sonunda otuz. Kastığı saldırı gücüne ve yetenek gücüne göre de epey büyük bir dengeleme gibi duruyor. Rek'Sai'nin e, gömülüyken kullanılan Q'su artık öfke sağlıyormuş. Yüzeyde kullanılan Q'su bir saniyeden fazla gömülü kaldığında sona eriyormuş. Rek'Sai artık gömülü bir şekilde diriliyor. Sarsıntı duyusu görselleri parlaklaşmış ve ultiden kaçmak artık imkansız. Yani bu demek oluyor ki taşıyıcılığı korumak için yine iş başa düşüyor. Tabi koruyabilecek miyiz? Muamma. Daha Zed'in güç, güçlendirmesine gelmedik bile. Pasifi ne olmuş? Öfke göstergesi dolduğunda artık sarıdan kırmızıya dönüşüyor. Tamam. Agresifliğini gösteriyor. Gömülü Q'su Rek'Sai'nin diğer yetenekleriyle uyumlu olması için avına güdümlü artık yirmi beş öfke sağlıyor. Tamam. Yani yerin altında Q'su daha fazla öfke sağlıyor. Yüzeyde kullanılan Q'su Rek'Sai bir saniyeden fazla gömülü kalındığında yetenek artık sonlanıyor ve bekleme süresine giriyormuş. Yani artık bu şekilde Rek'Sai'ye e, yeteneği kullanması için bir nokta tanınmış oluyor. Yüzeyde kullanılan W'su yakınlardaki rakiplerin izlerini görsel izleme görselleri artık daha parlak. W'su en az birinci yetenek seviyesindeyken Rek'Sai'yi dirilir dirilmez gömülüyor. Ha, güzel. Ultisi rakipler artık sadece çok uzaktaki mesafeleri atılarak veya ışınlanarak hiçlik hücumundan kaçabiliyor. Yani sıçra. Yalnızca sıçra, Kassadin ultisi ya da ona benzer şeyler. Sylas'a ne olmuş? Sylas'ı da ufak bir dengelemişler. Canavarlara minyonlara iki yüz, şampiyonlara karşı yüz elli, canavarlara minyonlara iki yüz, şampiyonlara karşı yüz seksen. Wow, güçlenme var. Artık patlama bölgesi ve alanını, alanını belirten bir göstergeye sahip. Güzel. Hedefine nereye vurduğunu birazcık daha net gösteriyor. W taban iyileşme elliden yüz doksan iken elliden yüz yetmişeymiş. Sylas azami iyileştirme eşiğindeyken simge çerçevesi artık parıldıyor. Hmm, yani en fazla can çalabileceği noktada W'su parlıyor. Rakibin ilave hasar eşiğindeyken Sylas'ın verdiği hasar kritik vuruş olarak görünüyor. Fazladan vuruşunu da bu şekilde göstermişler.
Ee, Sylas artık rakibin bir ultisini gasp ettiğinde kule hasarını üzerine çekmiyor. Tamam, bu olması gerektiği gibi. Gasp'ın kullanımı tamamlanmadan önce Sylas hedefini gözden kaybederse yetenek artık başarısız olmuyor. Ultisinde bir düzenleme var. Aa, Thresh'imizin olmuş bir mana yenilemesi var. Bekleme süresi oyunun başında ciddi miktarda artmış. Bu da artık Q'yu tutturduğun zaman ikinci Q'yu atmak için biraz daha düşünceli davranman gerekiyor. Urgot e, artık beklenen dengelemelerden bazılarını görmeye başlamış. W'nun kalkanı, kalkanı yarı yarıya oyunun başında düşmüş. Oyunun sonunda on kalkan fazladan veriyor. Artı ilave can değerinden de yarı yarıya daha azalıyor. Güzel. Urgot'un tanklarını bu şekilde birazcık kısmışlar. Yasuo'muzda ufak bir dengeleme var. Kritik vuruş hata yüzde seksenden yüzde altmış artık daha güçleniyormuş Q'suyla. Artık olsun bir zahmet, ebedi de gelmişken. Geldik bütün destek oyuncularının abi ne yaptın? P B'de bu var, bu ciddi olamaz. Panolarda buram buram bağırıp böyle dengeleme mi olur? Zaten yetmiyor muydu? Daha ne istiyorsunuz diye bağırdıkları dengelemeye. Taban niteliklerinin saldırı gücü büyüme oranı yüzde iki nokta birden üç nokta üçe artmış. Q'su e, keskin şurikeni seksenden doksana, oyun sonları iki yüz yirmiden iki yüz otuza ve ilave saldırı gücü sıfır nokta dokuzdan bire çekil, yükselmiş. Çekilmiş demeyeyim, yükselmiş. Ciddi bir miktar. Cidden ciddi bir miktar. Yani şöyle düşün. E, W'yi attı, E'yi yaptı, iki Q'yu tutturdu, o adam zaten yok. Zaten bunu sağlıyordu gücü yerindeyken, artık cidden yok olacak. Hani pat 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 yok oldu ve abi en önemli olanaklardan biri Zed'in kaçamak oranı W'su sayesindeydi ve W'den çok uzaklaşmasına olanak vermiyordu. bin üç yüz menzil uzaklaştığında W bol kopuyordu. Şimdi bin dokuz yüz elli menzil, ki bin dokuz yüz elli menzil hiç hafife alınabilecek bir miktar değil. bin dokuz yüz elli çok yüksek bir miktar. Zaten Twisted Fate'in ultisi üç bin birimde hatırladığım kadarıyla ışınlanıyordu. Onun bin birim kısasından geriye dönebilecek. Bir nevi tam bir zeka oyunları dönecek. Yani Zed'i kestin kestin kesemedin, başa gidecek o adam. O çok riskli. Zed'i durdurmak için de mutlaka kitle kontrol artık şart olacak gibi duruyor ya da susturmak yani elimizde olan en önemli şeylerden birisi. O ölüm işaretinin gölge hasatı kaldırılmış artık, şükürler olsun. Q'su zaten fazladan e, saldırı gücüyle vurabilecekken gölge hasatçısını kaldırmak bence mantıklı. Yenilmezi güncellemişler. Yenilmeze ne gelmiş? Hasar veren saldırılar ve yetenekler. bir on sekiz seviyede üç saniye yerine yakın dövüşçü şampiyonlar için sekiz saniye üç on beş değişken kuvvet sağlar. En fazla beş yük biriktirerek azami on beş yetmiş beş değişken kuvvet sağlar. beş yük ulaştığında şampiyonlara verilen hasarın yüzde onu gerçek hasara dönüşür ve seni aynı miktarda iyileştirir. Wow. Yani bence Yenilmez şu an daha güzel olmuş be. Ama daha uzun bir süre takasa girmenizi, girmenizi istiyor. Pardon, az önce çarpıldım. Daha uzun bir süre takasa girmenizi istiyor. Bu önemli. Aşındırma diye bir şey gelmiş. Zamanla verilen hasar etkileri ve devam eden hasar kaynakları, örneğin Yorick'in sis hanımı gibi her beş saniyede bir yük sağlıyormuş. Tamam. Ufaktan dengelenirken ufaktan da hani girmişsin takasa devam et, etmezsen de geri çık uyarısı veren bir yetenek rün olmuş. Uzun süre takasa girmeni istiyor. Güzel. Yani bence hoş ama yine de dediğin şu anki gücü benim gözümü korkutuyor ya. Can biçenin temel saldırı gücü artmış. Bekleme süresinde azalma artık özel pasif olsun yani. Üstüne daha fazla can biçen alarak ahım şahım şeyler yaşanmasını istiyorlar. Mantıklı. Artık dükkan e, kategorisinde doğru şekilde gözüküyormuş. Tamam. Büyüsünün marifeti serisi. Vergi tetiklenmelerinin altın verebilmesi için artık iki bin menzil içinde bir takım arkadaşı bulunması gerekiyor. Aksi halde tetiklenmeler sadece ilave hasar veriyor. Vergi altını on, yirmi, yirmi altın yerine on bir, yirmi iki, yirmi iki altın. Bir dakika. Sensiz olmaz. Vergi tetiklenmelerinin altın verebilmesi için artık iki bin menzil içinde bir takım arkadaşı bulunması gerekiyor. Bu bizi veya kullanan birisini yanında taşıyıcısı olmadan dezavantajlı duruma düşürecek ve ben taşıyıcı üstüne dönerken ben şu kuleden üç hit vurayım, yirmi altını cepleyeyim, altmış altında geriye döneyim toplamda oh mis, işte bir pot parası ya da ne bileyim base'i iki saniye beklesen zaten bir totem parası falan diye düşünürken buradan ufaktan kırmışlar bizim boğazımızı. Kırt kırt kırt. Eski parada da aynı değişiklik var ve altın verme miktarları artmış. Ama bak bu hoşuma gitti. Altın versin ya. Versin ya. Biz de doyalım arkadaş. Biz de doyalım. Bu gına geldi yemin ederim ya. Ben taşıyıcımdan büyük minyon almak için, totem almak için izin mi istemeliyim? Benim de gözüm doysun. Bak sinirlendim yine hatırladıkça ya. Oğlum iki tane totem salmıyorsunuz be. Oğlum izleyen varsa bak taşıyıcı oyuncuları. Kurbanınız olayım, bir totem bırakın ya. O arayıcı merceği biz boşuna almıyoruz. Bir minyon bırak en azından, bizim de boğazımız doysun ya. Ben bir potu dört kere içmek zorunda mıyım arkadaşım? Gıdım gıdım içiyorum. Damla damla içiyorum ya. Neyse ufak tefek dengelemelere girelim. Kızdım bak durduk yere. Ama cidden sinirleniyorum bazen. Azir'in temelinde saldırı hızı büyümesi iki kat artmış. Gnar'ın zırh büyüme oranı birazcık artmış. yüzde bir kadar. Ee, Mega Gnar'ın büyüme oranı da iki kat artmış. Bunlar güzel. Ee, Hecarim Q'sunun bedeli birazcık daha düşmüş. Ufak tefek dengelemeler. Rengar'da ne var? Bir dakika. Rengar'ınki ufak değil. yetmiş, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan. Bir dakika, burada yazım hatası var. Burada yazım hatası var. Burayı aldırma. Burayı aldırma moruk. Burada yazım hatası var. Burada yazım hatası var. Videoyu izleyen arkadaş varsa bunu bilet atabilir mi? Burada yazım hatası var. Burada, burada bir tuhaflık var. Neyse ben bu, bu bir yazım hatası bu. Evet. yetmişten otuz dedim. Ne oluyor? Oyunun başında yetmiş vuruyorsa niye ileride yetmiş beş vuruyor falan.
Garip. Neyse. Zaten düzeltirler ya. Burası yazım hatası. Yani normal şeyler. Sivir'in seken atışında ufak bir değişiklik olmuş. sıfır beşlik bir saldırı. Wow, sıfır beşlik bir saldırı gücü oranı düşmüş. Bla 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 Varus'a gelmiş. O taşıyıcılar niye vurdunuz lan siz? Maraz yük başına hedefi hedefin azami canının yüzde iki buçuğu yerine yük başına hedefin azami canının yüzde üç. Aa, Varus olmuş acı. Varus artmış. İlerledikçe daha fazla vuruyor. Güzel. Güzel, bak bunu sevdim. Fırtına biçeni değiştirdik, artık Kai'Sa'ya ilk eşya olarak onu almayın. Niye kızıyorsun hacı? Ha, istediğimi alamaz mıyım ben? Shijoi'nin mızrağı. Bu arada yanlış söylemiş olabilirim. Su, Su, Suoji'nin mızrağı. Tryndamere için harika bir eşya olduğunu düşünüyorduk. Meğerse Vahşi Haydara şampiyon için daha iyi bir tercihmiş. Ufaktan bir tercih düzenlemeleri. Nunu ve Willip'in azami iyileştirme eşiğindeyken simge çerçevesi artık parlıyor. Yani e, sınıra ulaştığınızda daha güzel bir görsel kazanıyor gör-, e, yeteneği. Neyse ben iyice afalladım arkadaş. Gece olunca sapıtıyorum. İlk minyon dalgalarının gelişleriyle ilgili var. Hayaletlendin. Üst ve alt koridordaki ilk minyon dalgaları harekete geçtikten sonra on sekiz yirmi sekiz saniyeliğine hayalet etkisi kazanır. Orta koridorda ilk minyon dalgalarının hayalet etkisi hala on sekiz saniye sürüyor. Hayalet etkisi olduğunu tam bilmiyorum. Yanlış. Tam bilmiyorum. Evet. Ruh değişiklikleri. Oha! Ruh dengelemesi. Wow! Arkadaşlar bir ruh dengelemesi görüyorum ilk kez. Yamalar boyunca Sona'nın kapatılması haricinde böyle bir dengelemeye rastlayabileceğimi düşünmüyordum. Ama bir ruh dengelemesi var karşımızda ve Garen'in temel hasarı yüzde beş azaltılmış. İyi, en azından Garen döne döne beşte beş atmayacak. Şampiyonların mancının içindeyken sihir yıldızı tetiklemek artık sağ tıkla ikinci bir sihir yıldızında yetenek atışı gibi kullanılmasını sağlamıyor. What? Böyle bir şey var mıydı ya? Alınan ilk kadim ejderha güçlendirmesi artık kuleleri daha az eritiyor. Güzel, bunlar olmasa Ruh paradosları dört, dokuz nokta dört yaması ile birlikte Ruh modu oynarken yanınızda pofuduk ya da dikenli, alevli ve benzeri <laughs> bir paradoks getirebileceksiniz. Bunlar Poro Kralı Efsanesi ve Merkez Baskını gibi modlarda paradoks edinmenizi sağlayan simgelerle aynı. Ha yaşasın, yanımızda ufak tefek minnoşlar olacak. Görsel ve ses efektleri var zaten, bunları muhakkak görmüşsünüzdür. Şampiyonlarımızın Wukong'un, Riven'ın, Olaf'ın ve Kennen'ın görsel efektleri değişti. Kennen'ı çok sevdim. Animasyon güncelleme, Doktor Mundo, Katarina, Lux, Queen, ooo bir ton şey var. Temel koşma animasyonu güncellemeleri var. Fırlatma animasyonu güncellemesi var. Çizmesiz yürüme animasyonu güncellemesi var. Baya güzel animasyon değişikliklerimiz olmuş. Derecelerle ilgili de değişiklikler var. dokuz nokta dörtte gelecekler. Şampiyonluk aşaması yirmi Şubat'ta açılıyormuş. Güzel, artık insanlar şampiyonluğa koşturabilecek. Bir dereceli ifadesi kazandıktan sonra terfi serinizi tamamladıkça ve yükselttikçe ifade de gelişecek. Bunu soran arkadaşlar vardı. Bu inanılmaz güzel olmuş. Yeni bir kümeye terfi ettiğinizde oynatılan kutlama animasyonları artık sihirdar adınızı içeriyor. Wow, yürüyen Base artık platindin ve yanlışlıkla altına düştü. Ona benzer şeyler. Ee, üstatlık aşaması yedi Şubat'ta açılmış. Ee, dereceli koridor Değiş, dereceli koridor değiştirmeyi kötüye kullanmayı engellemede daha iyi bir hale getirilmiş düzenlemeler vardı zaten böyle. Birçok oyuncu üstadlık ve üstüne çok hızlı tırmanıyordu. Bu yüzden elmas ve daha yüksek aşamalarda kazanan ve kaybeden L P miktarlarında bazı ayarlamalara gittik. Kısacası aga ben bu kadar kazanıyordum, bir anda neden düştü benim L P kazancım diyen arkadaşım bu yama notlarını okusun. Gelen hatalarımız var. Bla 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 bla. Bakayım burada herkesin yaşadığı bir sorun var mı? Görebildiğim. Hmm. Denetim kaybı arayüzünü kapatmak artık özelliği sonraki oyunlarda da devre dışı bırakıyor. Koleksiyon ve profil. Aha! Aha! Koleksiyon ve profil sekmelerindeki hata ayıklama metni düzeltildi. Evet, artık sonunda sonunda arkadaşlar ee, benim puanımı göremiyorum. Üstünde simge var diyen arkadaşlar bu yamadan sonra o simge yok olacak, düzelecek. Sıkıntı yok. Origami Anivia var. Origami Nunu ve Vinut var. Şöyle resimleri de göstereyim. Ben şahsen çok sevdim. İkisi de birbirinden ponçik tasarımlar olmuş. Ee, Nunu'nun tasarımı çok komedi olmuş da Anivia'nınki fazla ciddiye kaçılmış böyle. Nunu sanki böyle nasıl diyeyim, Hansel ve Gretel film şey e, çizgi filmden fırlamış, hikayelerden fırlamış gibi duruyor. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar affedersiniz, e, az önce program kapandı da ben <laughs> sevdim. İkisi de benim alabileceğim kostümler kategorisine pek girmeseler de ikisini de çok tatlı buldum. Yorumları da hemen yazmış adam. Ne ara geldiniz arkadaş? Ben haberi yeni okudum ya. Gerçi ben sayfayı yeniledim az önce de. Neyse. Ee, yani kısaca söylemek gerekirse özet geçelim. Özet geç yürüyen beş. Şöyle söyleyeyim. Z tek atıyordu. Bir tık daha tek atıyor. Ee, eşya dengelemeleri ufaktan gelmiş. Rus'ta ilk kez uzun sürenin ardından bir dengeleme görüyoruz ki şampiyonu kapatmadan dengelemek güzel bir fikir olmuş. Yani Zed için ne yapabiliriz? Abi Zed için ne yapılır? Zed için kitle kontrolü artık pek yeterli olmayabilir. Geriye dönecek. Sonuçta iki bin birimde geriye dönüyorsa Hacı Zed her türlü geriye dönecek. Birinizi Zed'in gölgesinde nöbet tutması lazım ya da susturmanız lazım. Çünkü o adam her türlü geriye dönecek. Ee, zırha abanmak lazım. Artık şart oldu. Braum, Leona şu an oynanabilir en aklıma gelenler. İlle de koruyucu istiyorum diyorsanız e, hızlı koruyuculara yönelin. Mesela Lulu, e, Soraka ve şu an aklıma ne geliyor? Lulu, Soraka, Janna ve e, Pyke. Evet, bu dörtlü koruyucu e, Pyke agresif bir yandan da. Bunlar birazcık daha iyi geliyor kulağıma. E, Zed'i engellemek için kitle kontrolü şart. O yüzden orta koridordan Malzahar gibi pikler bence birazcık daha mantıklı. Sindirmeye yönelik şampiyonlar tercih edilebilir. TAŞIYICILAR ne almalı? TAŞIYICILAR bir şey almasın, zaten öldünüz. E, bu yamanın özeti bu. Umuyorum size yardımım dokunmuştur. Yeni yamalarla ve yeni videolarda görüşmek üzere. Zaten şu an video yapıyordum ya. Onu bitirecektim. Vay arkadaş ne hızlı geldi iki video. Neyse, yama notları umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, bildiğin muz. <laughs> Muz olduğu kimsenin aklına gelmiyor.
তোমাক ভালপোৱা মোৰ চিৰন্তন দুৰ্বলতা।